Sayın Bakanım, saygıdeğer misafirler, ekranları başındaki saygıdeğer konuklar. Geçtiğimiz ay Pençe Kartal 2 Harekatı'nda şehit verdik yiğitlerimizi. O yiğitler arasında benim de bir öğrencim vardı. Yıllar evvel askeri lisede öğretmendim. Hafta sonuydu. Öğrenciler içtima alanında, okulun orta bahçesinde heyecanla dışarıya çıkacakları anı bekliyorlardı. Onları uğurladıktan sonra kahvaltı yapmamıştım. Kantine gittim bir şeyler almak için. Baktım içeride ders verdiğim güzel çocuklardan biri bir masada, elinde de bir kitap oturuyor. Kahvaltı yaptın mı diye seslendim. Yaptım komutanım dedi. Buna rağmen ona da bir şeyler aldım. Gidip oturdum masasına. Hayırdır dedim. Neden çıkmadın? Canım istemedi komutanım dedi. Bırak Allah aşkına dedim. Cezalı mısın yoksa? Yok komutanım dedi. Söyle hadi gerçeği bana. Komutanım, arkadaşlarım denize gideceklermiş. Bana sen de gel dediler ama harçlığım kalmamıştı. Onlardan da istemeye utandım, çekindim. O yüzden gidemedim. Nereye gittiklerini biliyor musun peki? Biliyorum komutanım. Al şu parayı, hemen yetiş arkadaşlarına. Yok yok komutanım, alamam. Al al dedim. Borç veriyorum. Aldı. Fırladı hemen arkadaşlarının peşinden. Yıllar geçti aradan. Komutanım dediler, bir telefon var. Bir yüzbaşımız arıyor sizi. Buyurun dedim. Komutanım benim dedi. Hatırlamazsınız beni ama borç vermiştiniz bana. Hem borcumu ödemeye hem de elinizi öpmeye geleceğim. Aradan birkaç gün geçti geçmedi ki onun şehadet haberi geldi. Şimdi biz ona borçlandık. Hem de koca bir millet olarak. Hem de bedeli can olan bir borçla. Rahat uyu yiğidim. Mekanın cennet olsun. Aslanım. Rahat uyu. Çabuk büyü. Çabuk yetiş. Tez oğlum. Vatanıma göz dikeni. Ez oğlum.